Daha nasılsın kızım? Neşe çok anlatıyor da bir de senden dinleyelim.
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, yoğunuz işte.
Peki her gün çalışıyor musun Sevda?
Ee, pazar hariç evet her gün çalışıyorum.
Zor, çok zor, çok zor biliyorum. Ailemden biliyorum. O da perişan oluyor yavrum.
Ee, branşı ne ailenin?
Branşı. Köfte patates. Branş köfte patates. Bugün günlerden köfte. Buyurun. Hah, e, kuzum bak kapıya.
Ya dedem gelmiştir.
E, tabii tabii.
Yine sürpriz yiyeceğiz mi?
Yapacağız yapacağız hadi. Sevdacığım böyle kalabalık bir aile olunca böyle hemen hemen her gün birimizin doğum günü oluyor. Ve bayılıyoruz biz böyle kutlamalara.
Evet, çok güzel gerçekten yani böylesi bir kalabalık ailenin içinde bir saniye bile yalnız kalamamak muhteşem olmalı.
Muhteşem. Muhteşem bir duygu gerçekten. Sen e, uzun zamandır e, katılmamışsındır diye düşünüyorum böyle kalabalık aile toplantılarına.
Öyle oldu, katılamadım. Ee, çünkü Paris'teydim. Yani sonra hatta biraz takıldım orada, güzeldi ama daraldım. Oradan ver elini Venedik. Ondan sonra Budapeşte, Prag.
Ne güzel. Maşallah çok güzel gezmişsin. Nasıl eğlenmişsindir kim bilir tek başına.
Çok eğlendim. Bir görsen ne kadar çok eğlendim. İnşallah bir gün sen de gidersin Neşe. İnşallah. Ama yabancı dil bilmek lazım tabii.
Bu akşam burada çok acayip bir olay yaşanacağına yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Sus, sus, sus.
Gelsene.
Sürpriz!
Yine mi olmadı ya?
Sen kimsin abicim?
Abi ben Necati.
Necati! Nermin, e bir gün Necati'yi de al gel bize. Kahve olur, yemek olur. Olur mu canım? Söylerim hayatım. Necati gelmiş.
Anne kim bu Necati? Bir coştun.
Ben hemen geliyorum.
Necati, hoş geldin oğlum. Öp bakayım yavrum. Gel yavrum, gel gel gel.
Ben hiç rahatsızlık vermeyeyim. İki dakika kalıp gideceğim.
Yok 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 gel. Dünyada bırakmam. Geç geç geç. Açsındır. Otur yavrum. Geç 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 geç. Hı, otur bakalım. Ha, aman Neşe koy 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 koy. Kızım doldur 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 doldur. Aman yavrum aman soğuktur. Dikkat et. Bu da kızım Türkan. Memnun oldunuz.
Anne ben kiminle memnun oldum?
Nermin teyzenin doktor yeğeni yavrum.
Ya anne ama gerçekten bir bıkmadın, bıkmadın. Bir de bence hiç doktora benzemiyor.
Ay çok benziyor maşallah çok benziyor. Ay ye evladım ye afiyet olsun. Koydun mu kızım? Ha, dur çocuğum sana salatadan da koyayım biraz. Aa, salata salata. Ay patates de koyayım yavrum sana. Aman.
Anneciğim sakin ol. Emreciğim bir kapıya bakar mısın?
Hadi yavrum.
Anne sakin ol.
Çok güzel ye çocuğum ye. Hmm, enginar da koyacağım sana. Allah Allah Allah.
<laughs> Hoş geldin dede.
Hoş bulduk.
Bütün eğlenceyi kaçırdın.
Öyle mi?
Evet, gel.
Babacığım hoş geldin.
Afiyet olsun herkese.
Aa babacığım e, sürpriz diyecektik diyemedik.
Bana mı?
E tabii babacığım.
Babacığım doğum günün ya, biz her sene birlikte toplanıp sürpriz deriz ya.
Mühim değil. Herkes bir araya toplanmış ya, o da yeter. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen niye buradasın hala?
Babacığım o işi hallediyorum ben, merak etme. Hallettim hatta o işi ben de. Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim.
Amcam geç bakayım şöyle.
Orası hiç rahat olmadı. Bir yana mı geçseniz?
Yok, gayet rahat.
Olmadı, olmadı. Hiç rahat olmadı. Aylin yavrum hadi babanla bir yer değiştirin.
Şey anneciğim biz Aylin'i yan yana otursaydık aslında.
Sen karışma oğlum. Hadi Aylin değiştirin yavrum.
Anne rahat edemedin mi?
Ben çok rahat ettim. Baban rahat edemedi. O yer değiştirsin.
O zaman ben bir yer vereyim.
Yok, yok Sevdacığım sen otur yerine lütfen.
Babacığım gel sen şöyle başa otur.
Geç.
Gel baba.
Bu tarafa geç.
Nasıl yapalım o zaman?
Gel baba.
Yok anneciğim.
Baba gel gel.
Sevda sen bu tarafa geç. Ya oradan git diyorum sana.
Ben nereye?
Hayır,
Ya işte baban yerini değiştirsin de.
Bir dakika.
Baban yerini değiştirsin Ama yavrum rahat edemedi baban.
Korkutmayın beni.
Abla, abla sen şöyle gel.
Oraya mı?
Oraya geç.
Hayır.
Hayat, Sevdacığım sen
Ne, Necati oğlum sen
Ya anne.
Sen ayakta
Sevda'yı bari kaldır.
Ya ne yaptın Allah'ını ne yaptın biz ya?
Ama baban rahat değildi oğlum.
Anneciğim tamam rahat.
Abi, Abi onu baş köşeye alalım.
Bir şey yapacak.
Oğlum ittirme.
Mustafa, Serdar'cığım nereye yürüyorsunuz ya?
Aa, yeter ya Salih. Ne bu böyle? Oturun.
Evet, dön dön başımız döndü canım.
Ay.